Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Talk günü. Şu anda önümde görmüş olduğunuz gibi kırk beş saniye kaldı. Ana ekranı bu şekilde çok sevimli gözüküyor. Salonumuz var. Golden Golf altın yudum adında bir salonumuz var. Star bankamız var ve görmüş olduğunuz gibi şerifimizin evi var. Eee okuduğum, anladığım şeye göre bir kaçakçı bir karakterimiz var. Kanun kaçağı bir karakterimiz var. Ee, şeylerden ben şey yaptım. Ee, Twitter'dan falan filan gönderilen postu okudum. Ee, bakalım neler gelecek. Tonlarca kostüm ve aynı zamanda e, iki tane yeni karakter ve bir tane oyun modu. Bakalım, çok merak ediyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Çok güzel görünüyor bu arada. Gerçekten şu ekran. iki, bir. Gönderdin abi. Like'ını atmayı unutma kardeşim.
Two, one. Draw!
bin seksen alıyorum.
What's that, little buddy?
Spike vurulmuş.
Tell me your last words. I can't hear you.
And welcome to Brawl Talk!
Duyamıyor onu. Oo! Abi ne lan? Oha, tonlarca skin.
Welcome to Season six, the Gold Arm Gang.
Gold Arm diyor.
And we are going back to our Wild West roots with Belle.
Altın kol gibi bir şey dedi.
Belle is the chromatic brawler of the season.
Bell. Bell geldi.
She's an outlaw who loves to rob banks in any town she can find.
Bell geldi. Dur.
And she's a sharpshooter, and with her main attack, she attacks the target and the projectile keeps bouncing back and forth among the enemies until they spread out.
Ben size uzun mesafeli keskin nişancı demiştim. Elektrik atıyor. Ve ee, abi inanılmaz şu anda.
That's right. And for her super, she fires a special bullet, and after it hits the target, that target will take extra damage from any source.
Bayağı bir hasar veriyor ha. bin beş yüz bin beş yüz hasar veriyor şu anda.
And she's also getting a killer skin with the Brawl Pass, which is called Belle Gold Hand.
Oha. O neydi lan? Kurşun gibi bir şey attı. Bell Golden Hound.
But don't worry, because we'll be safe as long as we have the new Gunslinger Colt skin, which is the first one in the past.
Bu galiba arkadaşlar, bu net söylüyorum. Bu gel Bell'in kostümü ve kendisi sanırım Brawl Pass'te.
And we are also getting a bunch of Wild West skins with Marshal Ruffs, Good Fortune Tara, Amber de la Vega, and Quick Draw Edgar.
Marshall Ruffs geldi. Tara geldi. Oo, Amber'a bak.
But it doesn't stop there.
Edgar geldi.
In this Power League season, you'll be able to unlock Saloon eight bit as well as two exclusive profile icons.
Abi Amber'la Edgar müthişti. Salon sekiz bir çok güzel, yani güzel görünüyor.
And for Golden Week, we are getting Nekobi and Gold Nekobi.
Abi.
Also in this update is Lantern Sandy and Do-It-Yourself Surge.
Oha. Abi sen niye bakar mısın? Abi yeter yeter, ne yapıyorsun Supercell?
And Ryan, how about Archvillain Bea?
Great question, Danny.
Abi, abi bu kostümü ben duyurusunu yapmıştım.
Archvillain Bea is our previous Supercell Make winner, and she will be coming in this update.
Enteresan bir şekilde geldi geldi siyah beyaz bir bir.
But there's more.
Kafayı yiyeceğim şu anda.
We have a brand new Supercell Make campaign for Nita's Summer Splash.
Supercell Make kostümü mü geliyor yine?
So go check it out and design your own skin there.
Abi.
Let's talk game modes, Ryan.
Our newest seasonal game mode is called Knockout. This is a best of three where you'll try to eliminate enemy brawlers.
Saman balyaları var bak haritalarda.
Now the twist is that once you eliminate the brawler, they don't respawn.
Bu çok önemli bir detay. Çünkü cowboy teması ya, western teması ya, saman balyaları.
So you have to deal with a situation with only two brawlers on your side.
Abi çok enteresan.
Hey Danny, have you heard about Squeak?
Squeak who?
The new brawler.
Belle doesn't squeak.
No! Squeak is the second brawler that's coming in this update.
Squeak mi? Oha bu ne? Diğer karakter.
He's part of Colonel Ruff's Star Force trio and an alien being that has evolved from the cumulative drool on Ruff's dog toys.
Abi Spike'a ne kadar benziyor. Oğlum rakibin eline bir şey veriyor lan. Oha eline bir şey verdi.
That's true, and he throws explosive toys towards enemies, and the toys stick to walls and brawlers because of all the drooling.
Abi karakter çok enteresan. Yapışkan bir şey atıyor.
That's right, and his super is a frag bomb that when thrown on the map occupies a large area and explodes.
Ultisi gibi bir şey bu. Ultisini attı. Ultisi ne? Oo, Spike'a Abi Spike'lı bir
So you'll have to be quick if you want to get your
It's gonna be released in May, and he will come with a mythic rarity.
Spike'ımsı bir şey. Enteresan bir şey. Yok tam Spike değil aslında da.
Besides that, we're getting more animated pins.
And fast forward and rewind and replay.
Türkçesini daha sonra izleyeceğiz biz.
And true gold and silver skins for Spike, Nita, and Gene.
Ben size demiştim altın kostümler gelecek. Spike'a geldi bu sefer.
And Duo Showdown is coming to the map maker. So thank you for watching, and we see each other in June.
Abi inanılmaz. Türkçe. Gel Türkçe. Lütfen Türkçe. Türkçe geldi. Okey. Otomatik çeviri geldi.
Two, one.
Geliyor abi, geliyor. Çıkma bir yere. Daha net anlıyoruz şu anda. Çıkma bir yere. Hadi başla.
What's that, little buddy? What are your last words?
Spike'a bir şey oldu ya.
I can't hear you.
Son sözlerini duyamıyorum diyor Spike.
And welcome to Brawl Talk!
Evet, Brawl Talk. Abi inanılmaz ya, şunun hızına bak ama. Lan yirmi tane kostüm var. Evet.
Welcome to Season six, the Gold Arm Gang.
Kol oyunu diye hoş geldiniz.
And we are going back to our Wild West roots with Belle.
Vahşi Batı'ya geri dönüyoruz diyor. Belle ile kökler. Ya kromatik savaşçı, ben size söylemiştim. Brawl Pass'in içerisine gelecek otuzuncu kademeye muhtemelen. Bundan, bunun kostümü de Brawl Pass'in yetmişinci kademesine gelecek.
Belle is the chromatic brawler of the season.
Kromatik kavgacı. Okey.
She's an outlaw
Mevsimde bulunabileceği her bir kısmı banka soymayı seviyormuş.
who likes to rob banks in any town she can find.
Kanun kaçağıymış. Okey.
And she's a sharpshooter,
Keskin nişancı ve çılgın saldırısı hedefe saldırıyor.
and with her main attack, she attacks the target and the projectile keeps
Okey. Tamam. Mermi düşmanlar arasında ileri geri zıplamaya devam ediyor. Nasıl lan?
bouncing back and forth among the enemies until they spread out.
Bir saniye.
That's right, and for her super, she fires a special bullet. Then after it hits the target, that target will...
Bir dakika. Bir şurayı bir daha geri alacağım. Özür dilerim. Bir dakika. Bir dakika. Özür dilerim.
That's right, and
Onlar dağılıncaya kadar bu doğru ve emri için özel mermi atıyor diyor.
for her super, she fires a special bullet. Then after it hits
Hedefe isabet ettikten sonra o hedef herhangi bir kaynaktan ekstra hasar alıyor.
the target, that target will take extra damage from any source.
He. Oha.
And she's also getting a killer skin with the Brawl Pass, which is called Belle Goldhand.
Enteresan.
But don't worry, because we'll
Evet. Ne diyor? Belle Goldhand. Belle'nin kostümü bu yetmişinci. Brawl Pass'in yetmişinci kademesine gelebilir.
be safe as long as We have the new Gunslinger
Evet. Gunslinger Colt. Bu muhtemelen Brawl Pass'in birinci kademesine yerleşir diye düşünüyorum. Geçmişin ilki olan Gunslinger Tay derisi. Tamam. Çok mu kuvvetle muhtemelen Brawl Pass'in birinci kademesine bu yerleşir diye düşünüyorum. Bilmiyorum.
Colt skin, which is the first one of the pass.
Güzel bir Colt skin'i bu arada. Güzel.
And we are also getting a bunch of Wild West skins with
Evet. Hmm. Şimdi Vahşi Batı kıyafetleri Marshall Ruffs. Bu Şerif galiba. Okey.
Marshall Ruffs, Miss Fortune Tara,
Misfortune Tara. Yani Tara olmuş mu siz kararını verin. Bence tam olmamış gibi. Çok iyi durmuyor. Aa bu arada.
Amber
Ay özür dilerim ya. Niye öyle oldu? Bu arada ufaktan bir yere alayım.
getting a bunch of Wild West skins with Marshall Ruffs, Miss Fortune
Şuradaki şey şeyi gördünüz mü? Ee, resimdeki Brawl Talk gelmeden önceki resimde Tara'nın kartının yanında bu şekil vardı.
Tara, Amber de la Vega,
Abi sen neye benziyorsun?
and
Amber de la Vega. Adam gibi görünüyor. A- abi süper. Ben diyordum ki Amber'a nasıl kostüm getirecekler lan falan filan. Amber zaten çok iyi falan filan diye düşünürken Amber de la Vega'yı getirmişler abi. Mor kostümler çok güzel. Mor kostümler genel olarak güzel oluyor. Ve Amber'ın kostümünü de mor yaptılar. Tıpkı Spike'ı mor yaptıkları gibi. Abi inanılmaz bir kostüm.
Quick Draw Edgar.
Ne bu? Edgar'ın kostümü olmuş mu? Bence çok güzel durmuyor ama neyse.
But it doesn't stop there. In this Power League season, you'll be able to unlock Saloon eight.
Bir dakika, Power League sezonu mu?
Ruffs, Miss Fortune Tara, Amber de la Vega, and Quick
Tamam. Güç Ligi sezonunda bulundurulacak olan hangisi?
Draw Edgar.
But it doesn't stop there. In this Power League season, you'll be able to unlock
sekiz bit sekiz bitinki mi acaba Güç Ligi sezonunda bulundurulacak?
Saloon eight bit as
Salon sekiz bit bence almış gibi ya. Hani daha iyi olabilirdi ama yani bence klasik sekiz bitten her türlü daha güzel.
well as two exclusive profile icons.
And for Golden Week, we are getting
Profil simgeli bir altın hafta için alıyoruz demiş. Bu ne lan? Nekobi.
Nekobi and Gold Neko.
Gold Nekobi. Altın Neko bu güncellemede kemer kumu.
Also in this update is Lantern Sandy
Tam çeviri yok ya. Ne bu? Sandy'nin kostümü de çok güzel. Kaç tane kostüm sayacağım birazdan.
and Do-It-Yourself
The Search.
Surge.
Çok enteresan.
And Ryan, how about Archvillain B?
Kendin yap kostümü yani e, Supercell Make kostüm bu. Archvillain B.
Great question, Ryan.
En yeni sezonluk oyun modumuzun adı
Our newest seasonal game mode is called Knockout.
Knockout. Knockout modu. Nasıl? Galiba arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi üç tane şey var.
Ve burada karakterleri görüyor musunuz yukarıda? Şurada göremiyorsunuz, benim resmim var da. Sanırım öldürdüğünüz karakter gidecek mi? Dur bakayım. Düşmanı ortadan kaldırmaya çalışacağız. En iyisi. Bir kere rakipten bir düşmanı öldürdüğün anda o düşman yok oluyor. Bitiyor onun işi. Sanırım böyle bir şey. Anladınız mı? Bir kere öldürdüğün zaman oyundan çıkıyor o karakter. Mesela Penny şu anda çıkmış. Daha oyunda yok. Kalmış bu takım e, şey Poco'yla ne bileyim e, Sprout kalmış. Anladınız mı?
Hey, Dan.
Bence güzel. Bu arada gerçekten güzel mod. Bence yeniden doğma yok modda. Hesaplaşmayla üçlü savaşları karıştırmışlar. Squeak diye okuyalım ya. Bence Squeak. Squeak olsun.
The second brawler that's coming in this update. He's part of Colonel Ruff's Star Force Trio and an
Albay Raf'ın yıl, e, yıldız gücü üçlüsü. Albay Raf'ın takımında.
alien being that has evolved
Raf'ın köpeğindeki kumülatif salyadan gelişti. Oha! Raf'ın köpeğinin köpeğinin salyasından gelişen bir karakter. Oha! Saçmalığa bak.
from the cumulative drool on Ruff's dog toys.
That's true, and he throws explosive toys towards enemies, and the toys
Bir şey fırlatıyor. O fırlattığı şey orada kalıyor.
stick to walls and the brawler
Düşmanlara yapışıyor. Bildiğin düşmana yapışıyor. Tara'ya şu anda yapıştı. Ve Tara'yla beraber gidiyor.
because of all the drooling.
Tara'ya patlatacak yani o.
That's right, and his super is a frag bomb that when thrown on the map occupies a large area and
Patladığı zaman karşı tarafta Spike var mı? Bir dakika.
right, and his super is a frag bomb that when thrown on the map occupies
Spike de mi aynı anda ultisini atıyor ya? Aa, tamam, Spike aynı anda ultisini attığı için ben karıştırdım az önce. Spike gibi değil. Ortaya atıyor ultisini, etrafa patlıyor.
a large area and explodes. So you'll have to be quick if you want to evade it.
Çabuk olman gerekecek kaçmak için diyor.
It's gonna be released in May, and he will come with a mythic,
Ne? Efsanevi mi?
a mythic rarity.
Mistik, mistik, mistik duydum. Yok yok, gizemli, gizemli arkadaşlar. Efsanevi diyor. Hayır, bu çeviri yanlış. Şöyle bir kelime duydum. Siz de odaklanın. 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 Şöyle. Mistik diye bir şey diyor. Bak izle.
Evade it.
Dinle.
It's gonna be released in May, and he will come with a mythic rarity.
Mistik. Mistik diyor. Mistik gizemli demek. Efsanevi değil. Yanlış bilgi. Çeviri yanlış çevirmiş. Mayıs ayında gelecek bu karakter. Yani bir ay sonra ve gizemli karakter. Okey.
With a heavy heart that I announce
Aga. Ciddi misin?
today than ever before, and the updates on the horizon are absolutely incredible.
Ayrılıyor ya.
I will be cheering you guys on from the sidelines, but I will see you
Evet. Son Brawl Talk'u maalesef.
Wait, you are
Bir Brawl Talk'un daha sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten seviyorum sizleri. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim.